Arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta yapmış olduğum köyümü göstereceğim. Ama arkadaşlar bu köy gerçek hayattaki köyümüz arkadaşlar. O kadar da benzemeseydi bayağı oldu yani. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Burada gördüğünüz şeyler gerçek hayatta da var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar köy gezisi yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bu birazdan girer herhalde arkadaşlar. Bu girsin de şey yapalım. Gösterelim arkadaşlar. Ne diyor? Arkadaşlar bunları okuyun belki yardım yani oluştu yani. Daha bir şey dememe gerek yok. Şunu attım. Neyse al şunları. Şunları yok et be kaldı. Şunu şey yaptık. Şunu şey yaptık. Şunu neresini bir yok et. Yok et. Şunları da al. Şunları da yok et. Ha. Arkadaşlar bu evi ben kendim yaptım. Şu şekilde açtım arkadaşlar. Böyle bir bahçe var. Arkadaşlar bura Kumtepe aslında ama arkadaşlar buraya arkadaşlar ilerideki inşallah yani gerçek hayatta planladığımız evi yapacağız arkadaşlar. Yani biz gerçek hayatta da böyle bir ev yapacağız inşallah. Yani bu babam söyledi, ben de yaptım yani. Babam söyle söyle ben de blok koyarak yaptım arkadaşlar. Gerçek hayatta da böyle bir ev yapacakmışız. Babam öyle diyor. İnşallah yapabiliriz ya. Dur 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 dur. Ben çok ileri gittim lan. Heh. Arkadaşlar. Şunu da bir gündüzü alalım. T'de. Sonra bir de hava durumunu şu şekilde enter. Tamam, birazdan yağmur da inecek arkadaşlar. Evet. Bura balkonumuz şu şekilde. Buradan yağmur güzel izlenir. Buradan da manzara güzel izlenir. Şimdi şu şekilde açacağız. Şurası tuvalet, şurası yatak odası, şurası da oturma odası. İlk tuvaletten başlayalım. Şöyle oturma tuvalet, yani klozet arkadaşlar. Şu şekilde. Burada da arkadaşlar şu şekilde banyomuz olacak. Bunların hepsi gerçek hayatta da inşallah yapabiliriz. Yani babam gerçek hayatta da bunları yapacağını söyledi. Yani inşallah. Düğmeye basıyorsunuz. Su geliyor arkadaşlar. Buradan dışarı şey yapmasın diye ben şöyle bir blok koydum ama normalde olmayacak. Kapı olacak burada. Tıkladım arkadaşlar, gidiyor. Aslında bu sular süzgeçten gidiyor ama neyse. Tamam. Elimizi yıkadık gittik. Şimdi Oturma odasına gideceğiz. Gerçek hayatta da şöyle bir masa olup şurada da şey olacakmış arkadaşlar, televizyon. Burada da çiçek olacakmış da böyle bu şekilde çiçek değil. Şu şekilde mutfak arkadaşlar. Bura ocak tarzımsı. Bu da şey işte, anladınız siz, ocak falan. Tam bura bitti şu şekilde. Gerçek hayatta da böyle bir şey olacakmış. Öyle diyorlar. İnanmayabilirsiniz de harbi. Burası yatak. Annem gelin odası. Bizim oda piyasada yok şu an. Şurası da giysi dolabı. Şurada da tekli iki koltuk var. Masa. Şuradan güzel izlenir her gün doğumu. Tamam. Bunlar da komedin. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Her şeyi gösterdik. Ve şu görmüş olduğunuz kamelyayı göstereceğim size. Kamelya. Bunu gerçek hayatta da yapacak mıyız bilmiyorum. Yaptıracağız herhalde ya. Evet. Arkadaşlar bu kamelyayı gerçek hayatta da var. Evet. Ben gerçek hayatta fotoğraftan bakarak kamelya yaptım. Burada benim atım var. Ne haber lan at? Bak adı bak. Biz insan değiliz. Biz atız. Görünüşünden belli oluyor yumak. Arkadaşlar bizim köyde yumak diye köpeğimiz var diye yumak yaptım. Atımız yok köyde ama. Şu şekilde L koltuğumuz var. Burada yine masa. Burada harbi ateş olacak mı onu bilmiyorum. Ama neyse, kamelya da şu şekilde. Kamelya mi? Kamelya mı? Arkadaşlar bakın bu araziye girdiğimizde pat. Çekiç Ailesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yazı birkaç saniyelik öyle duruyor, sonra gidiyor arkadaşlar. Tamam, bu arazi bu şekildeydi. Bakın şurada arazi. Aha bak, ben de ev yapıyordum. Bu ev gerçek hayatta olmayacak. Şu şekilde boş. Şu arazi şuraya. Bakın aşağıdaki ev arkadaşlar. Ha, benim arkadaşım var İbrahim diye arkadaşlar. O biliyor Kumtepe'yi. O Kumtepe'yi bildiği için o inanabilir de siz belki inanmayabilirsiniz. Bakın. Burası şey bizim misafirliğe giden yol. Daha şuradan yol gidiydi. Biz yapmadık. Şurada külüzlük var. Bakın. Gidiyoruz hızlı hızlı. Evet. Aa, domuzcuk. Ne haber? Neyse gidelim biz. Bakın arkadaşlar, İbrahim arkadaşım burayı bilir arkadaşlar. Şu şekilde aşağının giriş kapısı şu şekilde. Bizim evde karşıda olacak. Aynı bu hizada. Arkadaşlar bakın. Burayı arkadaşlar arkadaşım kesin hatırladı şu an burayı. Kesin hatırladı. Bura Kumtepe arkadaşlar. Şu şekilde şurada sera var. Sera saydam olduğu için saydam laylon olduğu için biz de camdan yaptık şu şekilde bakın. Neyse. Şurada bitkiler var. Serada bitki olur yani. Ne bekliyorsun seradan? Şurada şöyle bir şey vardı. Ağaç vardı orada arkadaşlar. Şimdi evin içini göstereceğim. Aslında evin içi boş ama her şey birebir aynı. Odaların şeyleri aynı arkadaşlar. Eğer siz böyle bir Kumtepe'ye geldiyseniz şu şekilde arkadaşlar. Bakın.
Şu şekilde şuradan şu şekilde bir ara şöyle yoldan gidiyorsunuz. Şu şekilde ikiye ayrılan yol varsa, şurada da sera varsa bura bizim köydür arkadaşlar. Bir de şurada iki tane şey olacak. Bir arkadaşlar şöyle bir ev gördüyseniz bu şekilde. Arkası turuncu arkadaşlar, şu şekilde. Arkası turuncu. Bakın yan şu şekilde. Arkası evin arkası oluyor. Yani şurada tarla da ben tarla yapmadım. Burası da garaj arkadaşlar. Burası da ineklerin olduğu yer. Yani tam. Burada da koyunlar var. Kazların yeri vardı ama ben orayı yanlış yaptığım için kazların yerini yapmadım. Şurada şöyle bir yer vardı. Arkada tarla vardı. Şurada da arkadaşlar göl vardı. Aha bakın şurada göl var da. Evet. Şöyle arkadaşlar. Evi gösterecektim ben. Tamam. Evin şurada bir giriş kapısı vardı. Şu şekilde arkadaşlar. Bu kapı açılmıyordu nedense. Şu şekilde arkadaşlar. Şurası tuvalet. İlk tuvaletten başlayalım. Şu şekilde tuvalet. Arkadaşlar işte bu tuvalet. Arkadaşlar siz bunu anladınız yani. Hangi tuvalet olduğunu anladınız siz. Neyse geçmeyin buraya. Burası da banyo arkadaşlar. Banyo biraz küçük oldu ama gerçi gayet de böyle bir yer var. Büyük. Burası da şey neydi lan bu oda? İşte böyle bir oda. Burası bizim oda. Böyle bir ev. Gerçi gayet de var arkadaşlar. Yerli yerinde duruyor ev. Burası da mutfak arkadaşlar. Şurası mutfak. Şuradan da bazen çöp falan atıyor şu camdan. Şurada fırın falan var. Burası da şu şeyle koltuk vardı şurada. Şurada da televizyon vardı. Böyle televizyon izlenebiliyordu. Ev bitti arkadaşlar. Şu şekildeydi. Tamı gösterelim. Tamı. Arkadaşlar inanırsınız inşallah. İnanmazsınız da artık bana inanmıyorsunuz. İlk şu koyunların yerini gösterelim ya. O kadar yaklaşmışız. Şu şekilde kuzularımız var şurada arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bizim burada bir tane kurt vardı. Evcil. Ya evcil değil. Daha evcilleştirmemiştim. Kurt burada kapı açık, kurtsa gelmiş buraya. Bütün koyunlarımın yarısını öldürmüş arkadaşlar. O yüzden biraz az. İnek ne haber? İnek inşallah tamdan çıkmadın he. Burada da inek su yeri var arkadaşlar. Burası da kümes. Kümes şu şekilde. Buraya boş. Ya aslında boş değil de. Neyse. Biz bir şeye girelim. Tamam. Tam şu şekilde. Burada inekler yemek yiyor da biraz şey kaldı. Aa, bu yavrular büyümüş. Burada yavru vardı, büyümüşler. Şu şekilde şöyle bir yer vardı. Üstleri şu şekildeydi. Şeyle burada da şey vardı. Bazen buraya koyun da koyuyorduk. Evet arkadaşlar siz burayı anladınız. Şey Anladınız siz arkadaşlar. <laughs> Siz anladınız arkadaşlar. Neyse. Uy demek istemiyorum. Arkadaşlar siz iş anlamışsınızdır ama anlamayın siz bunları. Siz anlamayın bunu. Burada garaj var. Şu şekilde arka bahçesi vardı bir de buranın. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. İbrahim diye arkadaşım kesin burayı hatırlayacak arkadaşlar. Bir de şu yandan bak. Arkadaşlar aynısı oldu vallahi. Şu şekildeydi. Neyse arkadaşlar, bir de şurada göl var demiştim. Evet, şurada göl var. Arkadaşlar aslında bu göl gerçekten vardı ama şöyle bir arazi yoktu. Bu arazi TLTB arazisi arkadaşlar. Bu araziyi ben kendim yaptım ama gerçek hayatta böyle bir arazi yok. Aslında var ama İngiltere'de var. Bizim köyde yok böyle bir arazi. Şimdi arazinin giriş yeri bura. Aslında gerçek hayatta da böyle bir arazi var. Ama bizim orada değil. İngiltere'nin Warwickshire bölgesi yok lan. Arazi sahibi Rosemary Harding'ti arkadaşlar. Şu şekilde TTB evi vardı burada arkadaşlar. TTB evi. Ama sonradan Rosemary Harding ziyaretçilerden ve turistlerden rahatsız olup bir de çitlerine zarar veriyormuş. Şurada etrafında çit var. Sonrasında rahatsız olup burayı yapay bir göle çevirmiş arkadaşlar. Şu an İngiltere'nin W ile başlıyordu öyle o bölgede. Evet, büyüyünce TTB arazisine gideceksiniz. Göl yani. Boşuna gidiyorsunuz. Ama gölü de görmek istiyorsanız gidebilirsiniz. YouTube'a da TTB arazisi yazarsanız bazı göl görebilirsiniz. O göllerde arazi. Bir şey gördük. Tam bura bu şekildeydi. Yanlarda da boş araziler var. O boş araziler var ama şu TTB arazisi yok. Evet. Kamelyayı da göstermiştik. Ta dünden arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar biz ta dün yaptık. Ta 12'den başlayıp 5'e kadar babamla Minecraft oynadık arkadaşlar. Biz bazı şeyleri babamla yaptık. Arkadaşlar, aa yağmur izleyelim, yağmuru. Of güzel iz. Kamelya'ya mı gidelim? Kamelya'ya gidelim mi arkadaşlar? Arkadaşlar manzara güzel biraz. Ben de şurada ev yapıyordum. Böyle bir ev gerçekten, şu benim yaptığım ev gerçek hayatta olmayacak da bu yapacağımız ileride inşallah olacak. Babam öyle umuyor. Kamelya. Kamelya mı? Kamelya mı? Öyle bir şey diyor yani. Çıkalım. Evet arkadaşlar, köyümüz şu şekilde. Aa, havuzumuz da vardı arkadaşlar, havuz. Şu şekilde arkadaşlar. İnşallah gerçek hayatta da böyle bir şey olur. Çünkü öyle umuyoruz.
Evet, havuzda yüzülür yani. Ne yapalım? Yüzüyorum ben havuzda. Yüzelim. Neyse. Çıktık arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Şurada da benim yaptığım ev vardı. Eve gireceğim. Şu şekilde dış yemek, dış görünüşü şu şekilde. Evet. Şurası benim yaptığım yer. Creeper temalı bir halı. Bunlar zaten gerçek halı. Oyundaki halılar. Burada bir sürü eşyalarım var. Kitaplık. İki tane çiçek koydum. Yatağım. Komodin. Ve bumbalaba. Aa arkadaşlar, lambam güzel mi? Dur, lambada bir yanlışlık olmuş. Yanlışlık mı olmuş? Evet, bu yok. Lamba güzeldir inşallah arkadaşlar. Birinci kat tamamıyla bitmedi. Şuralar çok boş kaldı arkadaşlar. Ben de bir şey koyup televizyon falan koyulabilir arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Yani ben yapacağım da şimdi video bitiyor arkadaşlar. Şimdi bitiyor. Ya ben şimdi evi yapacağım arkadaşlar. Şimdi video bitsin. Ve bu tarz videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.